Bu videoda network marketing hakkında konuşalım. Peki network marketing nedir? Kimler bu işi yapabilir? Hadi videoya geçelim. Network marketing bir ürün ya da hizmeti tanıtarak gelir elde ettiğiniz ve aynı zamanda bir ekip kurarak pasif gelir oluşturabileceğiniz bir iş modeli. Bu iş sadece satış yapmayı değil, bir topluluk oluşturmayı ve birlikte büyümeyi kapsar. Aslında herkes, öğrencilerden ev hanımlarına, profesyonel çalışanlardan girişimcilere kadar herkes network marketing ile ek gelir elde edebilir. Çünkü burada önemli olan şey disiplin, sabır ve insanlarla iletişim kurma becerisi. Eğer sosyal medyayı aktif kullanıyorsanız ya da insanlarla bağlantı kurmayı seviyorsanız bu iş tam size göre. Öncelikle network marketing'i tanımlayarak başlayalım. Bu, ürün ya da hizmet satarken aynı zamanda bir ekip kurarak gelir elde ettiğiniz bir iş modeli. Yani bir yandan satış yaparken diğer yandan pasif gelir oluşturabiliyorsunuz. 2025'te bu sektör neden büyüyor? Çünkü dijitalleşme sayesinde herkes dünyanın her bir yerinden kolayca iş yapabiliyor. Sosyal medya network marketingin sınırlarını aştı. Artık sadece çevrenizdeki insanlarla değil, tüm dünya potansiyeliyle müşterileriniz ve iş ortağınız olabilir. Bu işte başarılı olmak için temel stratejiler neler? Biraz bunlardan bahsedelim. Gelelim asıl önemli kısmı. 2025'te network marketing ile nasıl başarılı olunur? Size 4 temel strateji vereceğim. Birincisi doğru marka seçimi. Arkadaşlar, kaliteli ürün ve hizmet sunan güvenilir bir firma seçmek her şeyden önemli. İnsanlar sadece ürün değil, güven de satın alır. 2. Dijital pazarlama. Bugün herkes sosyal medyada TikTok, Instagram, YouTube gibi platformları aktif bir şekilde kullanarak kitlenizi büyütebilirsiniz. Ürün tanıtımı yaparken aynı zamanda kişisel markanızı da geliştirin. Ekip yönetimi. Network marketing bir takım işidir. Ekip üyelerinizi motive etmeli, onlara eğitimler sunmalı ve gelişmelerine destek olmalısınız. Bir ekip lideri olmayı öğrenin. 4. Sürekli öğrenme. Başarılı olmak istiyorsanız değişen trendlere ayak uydurmalısınız. Yani pazarlama tekniklerini öğrenin. İnsanlar tanıdıkları ve güvendikleri kişilerden satın alır. Sosyal medyada kendinizi tanıtın. Hikayenizi paylaşın. Arkadaşlar, network marketing doğru şekilde yapıldığında size finansal özgürlük sunabilir. Eğer bugün harekete geçerseniz 2025 sizin için bir dönüm noktası olabilir. Bu stratejilerle kendi işinizi kurmak istiyorsanız yorumlara yazın ya da benimle iletişime geçin. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.